Yazmıyorsunuz, pardon. Kaslı yazıyorsunuz. Eğer yakışıklı olmak istiyorsanız. Biraz saçları da kaslı. Şurada kırmızı siyah saç. Kırmızı. Kırmızı saçını da koyun. Şöyle bekleyin. Şu saçı nasıl durur? Bu kötü durdu. Şu, bu da çok kötü. Ben hemen saçı da bulup geliyorum. Ben buldum. Nasıl olmuş karizmam? Lütfen söyler misiniz? Hatta iki dakika bekleyin. Ben hemen bulup. Arkadaşlar şimdi saçımı da yaptırdım. Nasıl olmuş sizce? De. Neyse. Şurada ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Neyse bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.